Arkadaşlar bugün Hüseyin'i okuldan alacağız. Gidip alalım bakalım. Hazırlandık, gidip alalım. Ya da hadi yürüyoruz. Hadi yürüyelim ya. Yorulduk vallahi.
Hadi buradaymış.
Ana Hüseyin'in öğretmeni. Şunu alabilir miyim?
Oğlum oğlum oğlum.
Neredesin Hüseyin? Hüseyin. Kalabaya girmiş ya.
Buradayım. Buradayım.
Gel gel Hüseyin ya.
Hadi benim öğretmenim bir şey söylesin.
Hüseyin nasıl öğretmenim?
Oğlum iyi vallahi iyi. Matematiği iyi.
Tamam, ilk Türkçeyi çalışıyor mu?
Türkçe iyi çalışıyor. İyi.
Tamam öğretmenim. İyi dersler.
Matematik ders kitabı iyi. Ama biraz okuması kötü. Okuması Çünkü çok yavaş okuyor.
Niye? Aa, tamam onu bir gün okuturlar.
Oldu okuma göster.
Tamam öğretmenim ya.
Hadi, hadi ben buradayım şimdi.
Hüseyin bak okumada niye yavaş okuyorsun? Bir gün seni okutacağım. Bugün geldik, hadi bir açın. Ha? Akşam okuma.
Evet.
Akşam okuma yapacaksın. Söz veriyorsun değil mi?
Anne, hadi annem gel.
Sen gidip...
Tık tık tık.
Ay kim vuruyor? Hoş geldiniz.
Anne, ben annem Hüseyin'in annesiyim ben.
Anam sizin annen gelmiş.
Evet.
Oğlum ben senin annen geldim.
Baba. Baba nasılsın benim?
Ne?
Sen benim babamsın.
Tabii ben senin babam. Annen gelmiş Hüseyin, hadi annene git. Ay hadi çocuğunuzu alın ya.
Hadi bay bay. O ayağında okul var.
Evet gideceğim.
Hadi mesela.
Hüseyin öğretmeninden mesaj geldi.
Hadi ses kaydı atmış. Biraz çocuklarım okuma yapsın. Bol bol ders çalışsın, matematik çalışsın.
Bak sen duyuyor musun?
Hüseyin de biraz ders çalışsın, okuma yapsın. İyi dersler.
Bak sen duydun mu öğretmenin ders vermiş. Kaç tane ders? Öğretmenim size kaç tane ders vermişsiniz? Dur ya bak.
Ses kaydı atma. Tamam, o baba versene telefonu.
Dur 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 bakayım. Attım.
Attı.
Ha, aç.
Tamam. Şimdi matematik ders kitabından sayfa 55, 52, 53 iyi dersler.
Tamam. Hüseyin bu kadar dersim var, tamam mı? Ben yemek hazırlıyorum. Tamam.